Evet sevgili Gel Al Şans Oyunları kullanıcıları, bugün yine müşterimize ait 500'lük kazı kazanı kazıyacağız. Ben alayım sen kazı, hem video çekersin dedi. Biz de kabul ettik. Namı diğer peynirci abimiz. Bakalım onun adına bir tane 500'lük kazıyoruz. Maalesef yan tarafta bir şey çıkmadı. Bu tarafa geçiyoruz. Birinci sıra boş. İkinciye geçiyoruz. Maalesef komple boş sanırım.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Bana bir tane uzun.
Uzun.
Uzun. Abi uzun. Bir tane iki oldu uzun sen.
Ben normal şey oldu.
Ne aldın?
Kahve.
Nasıl normal?
Kahve.